Arzu, boşuna sıkıyorsun kendini. Ya Orhan istediği kadar kurcalasın, hiçbir şey ispat edemez.
Orhan Murat'ı odasına çağırdı. Ya Murat konuşursa?
Konuşmaz. O da işbirliği yaptığı için konuşursa o da yanar.
Bilmiyorum Cengiz, bilmiyorum. Her şey üst üste geliyor. O gece bizi gören adam da aldı parayı. Puf! Yok ortada. Fotoğraflar hala onun elinde. Ya dediğini yaparsa, ya kalkıp polise giderse?
Gitmez Arzu. Rahat olur musun biraz lütfen? Eğer gidecek olsaydı zaten çoktan gitmişti.
Karımla yalnız kalmak istiyorum.
Lütfen. Çok zamanım yok yalnız Mahir. Uzatma istersen.
Bak, bana neden böyle davrandığını çok iyi biliyorum. Senin tarafından bakılınca ben iki yüzlü riyakar bir adammış gibi görünebilirim ama öyle değil. Annem, Orhan benim hakkımı yediler. Bu benim de savaşım. Ben sadece birlikte savaşalım istiyorum. Sana yardım etmek istiyorum.
Hı. Anlıyorum. Ama benim senin yardımına ihtiyacım yok ki Mahir. Ben bu savaşı zaten kazandım. Benim ne zaman yardıma ihtiyacım vardı biliyor musun? O eve ilk girdiğimde. Annen bana üstten üstten bakıp her fırsatta ezmeye çalışırken, kapı arkalarında sesim çıkmasın diye ellerimi ısıra ısıra ağlarken, yapayalnız, savunmasız bir kızken evet benim yardıma ihtiyacım vardı. Babam olmasa kapıya koyulacağımı bilirken, kocamın arkasına sığınmak isterken yardıma ihtiyacım vardı. O zaman neredeydin Mahir? Sen şansını kaybettin. Ben bu merdivenleri tek başıma çıktım. Dişimle, tırnağımla bugünlere geldim ben. Sen, Orhan, Sema Hanım, hepiniz beni aşağı itmeye kalktınız.
Ne olduğum, ne düşündüğüm, ne hissettiğim umrunuzda bile değildi. Şimdi de siz benim umurumda değilsiniz. Hele sen, sen benim hiç umurumda değilsin Mahir. Şimdi çık dışarı. Burası benim odam Mahir. Ve ben sana dışarı çık dedim. Avukat bey, gerekli belgeleri derhal hazırlayın. Mahir'den boşanıyorum.